Elimde olsa söküp alırdım seni gökyüzünden. Bir daha asla doğmayacak benim için bir güneş. Uzak dur yeğenimden.
Sen haddin olmayan konulara karışma.
Şimdi sen cevap ver Bey Kırımlı. Bakıcı sana mı lazım?
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Yaman'a helal olsun. Seher'i bir an bile unutamıyor. Bir şekilde Seher geri gelsin. Yaman artık acı çekmesin. İzleyicinin kırgınlığı bitsin artık. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Emanet dizisinde Yaman'ın acıları uzun süre dinmeyecek. Şimal yıldızı sönen Yaman kalbindeki karanlığın içinde bocalayıp duracak. Düşmanlarına korku salan Yaman Kırımlı sevdiğini kaybetmenin acısıyla çaresiz durumda. Gökyüzüne bakıp şimal yıldızına öfkeyle haykıracak olan Yaman, elimde olsa söküp alırdım seni gökyüzünden. Karartırdım dünyayı kendi dünyam gibi. Bir daha asla doğmayacak mı benim için güneş? Benim için bir daha parlamayacaksın şimal yıldızı diyecek. Yaman Seher'in acısıyla boğuşurken Nana da sevdiğini düşünecek her gün. Her gün rüyalarında görecek. Nana ya sen gel ya da ben diyerek intikam hırsını tazeleyecek. Yaman'ın durumunu gören Nana onunla konuşmak istese de Yaman onu ilgilendirmediğini söyleyerek Nana'yı tersleyecek. Nana'nın Yusuf'tan uzak durmasını söyleyen Yaman'a Nana bakıcı Yusuf'a mı lazım sana mı diyecek. Emanet uzun bir süre Yaman'ın kalbindeki acı ve Nana'nın intikam hırsıyla devam edecek. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.